Merhaba sevgili çocuklar. Kanalımıza hoş geldiniz. Artık iki kanalımız var. Bir tanesi SINAVLAR 100, diğeri de SINAVLAR 100 Ortaokul. İkisini de takip etmeyi, abone olmayı ve WhatsApp gruplarında paylaşmayı unutmayın. Dersleriniz bizimle 100 olsun, sınavlarınız bizimle 100 olsun. Sevgili 6. sınıflar, bugün dersimizde bölünebilme kurallarını sizin için işleyeceğiz. Haydi bakalım dersimize başlayalım. Bölünebilme kuralları deyince bugün 2 ve 4 ile bölünebilme, 3, 6 ve 9 ile bölünebilme, 5 ve 10 ile bölünebilmeyi işleyeceğiz. Yani burada ne demek istiyoruz? Biz sayıları 2'ye, 4'e, 3, 6, 9, 5 ve 10'a bölmeden de bu sayıları kalansız olarak bölebiliyor muyuz? Aslında bunu öğrenmiş olacağız. Evet, ilk başta 2 ile bölünebilmeyi inceliyoruz. Çocuklar bakalım, burada bir not yazmışız. Notumuzu okuyalım ve eksik bölümleri tamamlayalım. Birler basamağı 0, 2, 4, 6, 8 olan sayılar 2 ile tam bölünebilir. Yani burada ne demek istedik biliyor musunuz? Bir çift sayı 2 ile tam olarak bölünebilir. Şimdi birlikte örneklerimizi inceleyelim. Bunun için şöyle kalemimin rengini değiştirmek istiyorum. İlk bulutumuzun içinde 643 sayısı yazıyor. 643'ün birler basamağında kaç var? 3. Bu bir çift sayı değil. O zaman 2 ile kalansız olarak bölünemez. 782. Birler basamağında 2 var. Evet, bu bir çift sayı. O zaman 2 ile kalansız bölünebilir diyorum. 954. Birler basamağında 4 var. O zaman bu da bir çift sayı. 2 ile kalansız olarak bölünebilir. 78.965. Birler basamağımızda 5 var. Bu bir tek sayı. O zaman maalesef 2 ile kalansız olarak bölünemiyor. 78.560. Birler basamağımızda 0 var. Yani bu bir çift sayı. O zaman kalansız olarak bölebiliriz diyoruz. 3466. Burada da birler basamağında 6 var. Demek ki bu da bir çift sayı. 2 ile kalansız olarak bölünebilir deyip hemen diğer bölünme kuralımıza geçiyoruz. 3 ile bölünebilme. Rakamları toplamı 3 ve 3'ün katı olan sayılar 3 ile kalansız bölünür. Evet, burada ne yapacağız? Burada bütün rakamları toplayacağız. Yani sayı değerlerini toplamış olacağız ve bakacağız. 3 veya 3'ün katı mı? Eğer böyleyse 3 ile kesin olarak kalansız bölünebilir diyoruz.
Bakalım şimdi 3165'i inceleyelim. Ne yapıyoruz? Hemen rakamların hepsini topluyoruz. 3, 1, 6 ve 5. Toplayalım. 3, 1 daha 4 eder. 6'yı da ekledik 10 oldu. 5'i de ekledik 15. Çocuklar 15 3'ün katı mı? Evet, 15 3'ün katı. O zaman 3165 3 ile tam olarak bölünür diyoruz. 652'ye bakalım şimdi. 652 için 6, 5 ve 2'yi topluyoruz. 6, 5 daha 11 eder. 2'yi de eklediğimiz zaman 13 sonucuna ulaşıyoruz. Peki 13 3'ün katı mı? Hayır değil. O zaman 652 3 ile tam bölünür diyemiyoruz. 117 sayısı içinde 1, 1 ve 7 rakamlarını topladık. 7, 8, 9 olur. 9 3'ün katı mı? Tabii ki 9 3'ün katı. O zaman 117 sayısı 3 ile kalansız olarak bölünür diyebiliyoruz. Devam edelim. 4 ile bölünebilme. Şimdi 4 ile bölünebilme kuralımızda son iki basamağa bakılır çocuklar. Bakın son iki basamak. Onlar ve birler basamağı. Son iki basamağı çift sıfır olursa, yani 0 0 olursa veya 4'ün katı olursa işte biz bu sayıya 4 ile kalansız bölünebilir diyoruz. Hemen inceleyelim. 4500 sayısına bakalım. Burada ne var? Son iki basamağımız çift sıfır. O zaman bu sayımız 4 ile kalansız olarak bölünür diyoruz. 6084. Burada ne var? 84. Çocuklar 84 4'ün katıdır. Ama bunu direkt böyle söyleyemeyenler ne yapacaklar? Hemen bu son iki basamağı yani 84 şöyle kenarda bir yerde 4'e bölecekler. Bakacaklar kalansız bölünüyor mu? 8'de 4 2 kere 2 kere 4 8 eder, çıkardık 0. 4'te 4 1 kere 1 kere 4 4 eder, çıkardık 0. 21 bulduk. Demek ki kalan da yok 0. Demek ki 84 4'ün katı ve 6084 4 ile kalansız bölünebilir. Sıra geldi 52.072 sayısına. Şimdi buradaki son iki basamağımız nedir? 72. O zaman neyi incelemeliyim? Gene 72'ye. Bilmeyenler için yapıyorum ama 72 4'ün katı. 4'e böleceğiz. 7'de 4 bir kere var. 1 kere 4 4 eder. Çıkardık. 3 kaldı. 2'yi yanına getirdik. 32'nin içinde 4. 8 kere 4 kere 8. 32 eder diyoruz. Ve bakın kalan gene yok. Kalan yoksa demek ki bu sayı 4'ün tam katıdır ve gene 52.072 sayısı da 4 ile kalansız bölünebilir diyebiliriz.
Sıra 5 ile bölünebilme kuralını öğrenmeye geldi. Son basamağı, yani birler basamağı 5 ve 0 olan sayılar 5 ile kalansız olarak bölünürler. Bakın çok kolay. Son basamak ya 5 olacak ya da 0 olacak. Hemen bu durumu inceleyelim. 565 sayısının son basamağında 5 var. O zaman bu sayımız 5 ile kalansız bölünür. 963 sayısının son basamağında 3 var. Ama 3 ile olduğu zaman 5 ile bölünemiyor değil mi? Ya 5 olacak ya 0. Elendi. 9430. Burada son basamağımız 0. 0 varsa 5 ile tam olarak bölünür diyoruz. 98.452 sayısı. Burada ne var? 2. Ama bizim 5 ile bu sayıyı tam kalansız bölebilmemiz için 2 yerine ya 5 ya da 0 gelmesi lazımdı. Elendi. Buraya bakalım. 90.007 sayısı acaba 5 ile bölünür mü? Son basamakta 7 var. 5 de değil, 0 da değil. O zaman 5 ile kalansız bölünemez. 96.400 sayısına da bakalım. Son basamağımızda 0 var. Son basamak 0 ise ya da son basamak 5 ise ne diyoruz? Bu sayı 5 ile kalansız olarak bölünür diyoruz ve bu sayı da tam olarak bölünüyor. 6 ile bölünebilme kuralına geldi sıra arkadaşlar. 6 ile bölünebilmeyi öğrenmemiz için, anlayabilmemiz için önce 2 ile ve 3 ile tam olarak kalansız bölünebilmeyi çok iyi bilmemiz lazım. Çünkü bu kuralı gerçekleştirmek için bizim sayımızın hem 2 hem de 3 ile bölünebilen bir sayı olması lazım. Şimdi notumuzu okuyalım. Hem 2 hem de 3 ile bölünebilen sayılar 6 ile kalansız bölünebilmektedir. Yani 6 ile bölünmesi için hem 2'ye bölünecek hem 3'e. 2'nin kuralı neydi? Son basamak ne olacaktı? 0, 2, 4, 6, 8. 3 ile bölünme kuralı neydi? Sayıların toplamı 3'ün katı olacak. 3 ya da 3'ün katı olacaktı. Şimdi bizim için bu iki kuralı da sağlaması lazım. İlk başta kolaylık olması için neye bakmalıyız peki? 2 ile tam bölünüyor mu? Bunu inceleyip eğer bununla bölünüyorsa daha sonra 3 ile bölünüp bölünmediğini incelemeliyiz. Eğer 2 ile bölünemiyorsa zaten o sayı 6'ya bölünmez. O yüzden hiç incelemeye ve uğraşmaya gerek yok diyoruz. 456 sayısını inceleyelim. Şimdi burada son basamağımızda ne var? 6.
Evet, o zaman bizim bu sayımız 2 ile tam bölünür mü? Aynen, 2 ile tam bölünür. Peki acaba 3 ile tam bölünebilir mi? Bunun için ne yapıyoruz? Bütün basamaktakileri topluyoruz. Yani şöyle yukarıda toplayalım. 4, 5 ve 6'yı topluyoruz. 6, 4 daha 10. 5'i de ekledik 15. 15 3'ün katı mı çocuklar? Tabii ki 15 3'ün katı. O zaman bu sayı 3 ile de bölünebilir. Bizim sayımız hem 2 ile hem 3 ile bölünüyorsa o zaman bu sayı 6 ile de tam olarak kalansız bölünür diyoruz. 644'ü inceleyelim şimdi. Son basamağımızda 4 var. Eğer 4 varsa 2 ile tam bölünür. Evet, bunu sağladık. Şimdi 3 ile tam bölünüyor mu? Bunu inceleyeceğiz. Ne yapıyoruz? 6, 4 ve 4. Topluyoruz. 6, 4 daha 10. 4'ü de ekledik. 14 eder. Çocuklar 14 3'ün katı mı? Hayır, 14 3'ün katı değil. O zaman ne diyoruz? 2 ile tam bölünebiliyor ama 3 ile bölünemiyor. Ve o zaman bu sayımız 6 ile de tam bölünemez. Şunu unutmayın. Aynı anda hem 2'ye hem 3'e ikisine de bölünebiliyor olması gerekiyor. Aynı 456 örneğinde olduğu gibi. 93'ü inceliyoruz. Son basamağımızda ne var? 3. Allah Allah. Son basamakta 3 olursa bizim sayımız 2 ile bölünemez arkadaşlar. O zaman biz direkt ne diyoruz? Bu sayı 6 ile de tam olarak bölünemez 93 diyoruz. Hiç 3'ü incelemeye gerek duymuyoruz. Peki 10 ile bölünebilme kuralını hatırlayan var mı? Çocuklar bunu bilmeyen yoktur çünkü çok kolay bir kural. Okuyalım notumuzu. Son basamağı 0 olan sayılar 10 ile kalansız bölünür. Şimdi inceleyelim. 32.500 sayısına bakalım. Burada son basamağımızda ne var? 0. O zaman bu sayı 10 ile kalansız bölünür. 1005. Burada son basamakta ne var? 5. O zaman bu sayı 10 ile kalansız bölünmüyor. Eledik. 3564. Ne var burada çocuklar son basamağımızda? 4. O zaman bu sayımız 10 ile kalansız bölünemez. 0 olması gerekiyordu. 97.000. Burada da son basamakta 0 var. Zaten 10 ile kalansız bölünmesi için son basamağın 0 olması lazım. Bu sayı bizim şartlarımızı sağladı. 10 ile kalansız bölünür diyoruz. Şimdi birkaç tane soruyla derse devam edeceğiz. Bakın burada bir sayı var. 541 başında ve bir rakam var. Bu rakamı bilmiyoruz. Bunun yerine bir kutu yapmışlar. 4 basamaklı doğal sayısı 6 ile kalansız bölünebildiğine göre kutu yerine hangi sayılar yazılabilir? Hemen bu sayıyı çözmeye başlayalım birlikte. Şimdi buraya neler yazılabileceğini bize soruyor değil mi? Burası soru işareti.
Şimdi bizim kuralımız neydi? 6 ile bölünmesi için hem 2 ile hem 3 ile bölünüyor olması lazım. Ne diyorduk? Önce 2 ile bölünüp bölünmediğine bakın diyorduk. Ama şu anda soru tipine göre biz bunu kendimize göre uyarlayacağız. Burada zaten 2 ile bölünür mü? Bunu inceleyeceğiz. Ama öncesinde 3 ve 3'ün katı mı? Buna bakalım. Çünkü diğer rakamları toplayabiliriz. Şimdi 5, 4 ve 1'i toplayalım. 5, 4 daha 9. 1'i de ekledik. 10 oldu değil mi? Evet, bu bir kenarda dursun. Bizim şu rakamlarımızın toplamı o ne diyor? Şimdi soru işareti yerine 2'nin katı, daha doğrusu 2 ile tam bölünebilir mi diye bakmamız için normalde ne olmalı? 0 olabilir, 2, 4, 6, 8. Bu rakamlar olursa 2 ile tam bölünebilir. Ama hem bu rakam varken 2'ye bölünecek hem de 3'ün katı olup 3'e bölünecek. Sağlaması gereken şartlar bunlar. Şimdi buna göre bir hesap yapalım. Eğer burası 0 olursa diğer rakamları ben az önce topladım. 10'du. 0'ı da eklerim, yine 10 olur. 3 ile bölünür mü bu sayı? Hayır. 3 ile bölünmez. O zaman 0 ne oldu? Elendi arkadaşlar. Eğer burası 2 olursa neydi? Diğerlerinin toplamı 10'du. Değil mi? Bu kutu yerine de 2 yazarsak biz ne olur? 12 olur. 12 3 ile bölünebilir mi? Bölünür. Burada 2 olduğu için de aynı zamanda benim sayım 2 ile bölünecek mi? Bölünecek. O zaman 2 olabilir. 4'ü deniyoruz. İlk başta topladık neydi? 10'du. Eğer kutu yerine 4 yazarsak toplamımız 14 olacak. 14 3'ün katı mı? Hayır değil. O zaman 4 elendi. Kutu yerine 6 yazarsak ne olacak sayılarımızın toplamı? 10 artı 6'dan 16 olacak. 16 3'ün katı mı? Hayır değil. O zaman 6 da elendi. 8'i deneyelim. 10'a 8 ekliyoruz. 18. 3'ün katı mı çocuklar? Evet, 3'ün katı değil mi? Çünkü 3 kere 6 18 eder. O zaman ne diyoruz? 8 sayısı da yazılabilir. Yani biz kutu yerine 2 yazarsak eğer ne olacak? Hem 2'ye hem 3'ü sağlamış olacak. Yani hem 2'ye hem 3'e bölünecek. Dolayısıyla 6'ya da bölünecek. Eğer biz kutu yerine 8 yazarsak yine hem 2 ile hem 3 ile bölünmüş olacak. Yani 6 ile bölünmüş olacak. Ne diyorlardı soruda? Kutu yerine hangi sayılar yazılabilir? 2 veya 8 yazılabilir sevgili çocuklar.
Evet, yine burada 5 basamaklı bir sayı var. Bu sayı hem 9 hem 10 ile kalansız bölünebildiğine göre üçgen artı kutu kaç olur diye sormuşlar. Şimdi hem 9 hem 10. Bunların kuralını bilmemiz gerekiyor. 10 ile bölünme neydi? Son basamak 0. 9 ile bölünme neydi? Toplam 9'un katı olsun. Şimdi buraya hemen yazalım. 5 üçgen 1 6 kutu. Kutu son basamağımız. Şimdi son basamağın 0 olması gereken kesin bir kural varsa o zaman burası ne olacak? 0 olacak zaten. Kutunun ne olduğunu bulduk. Şimdi o zaman bir de o şekilde yazalım. 5 üçgen 1 6 0. Şu anda artık üçgeni bulmaya çalışacağım. Üçgen için yazdığım her bir sayıyı ne yapacağım? 9'un katını sağlıyor mu diye kurala uygun olarak bakacağım. 9'a tam bölünme kuralı neydi? Rakamların toplamı 9 olacak veya 9'un katı olacak. Şimdi toplayalım. 5, 1, 6, 0. Topladım. 5, 1 daha 6, 6, 6 daha 12 ediyor. Çocuklar 12 9'un katı mı? 12 zaten 9'un katı değil. 9'un katı olması için bir sayı ne olabilir? 9 olabilir, 18 olabilir, ondan sonra 27 olabilir. Bu şekilde gidiyor değil mi? Şimdi 12'ye en yakın 9'un katı kaç var arkadaşlar? 18. O zaman biz üçgen yerine, şimdi toplamı 12 ama ben 18 olmasını istiyorum. Ben eğer üçgen yerine 6 yazarsam bu toplam zaten 12 idi. 6'yı da eklerim, 18 olur ve 9'un katı olur mu? Evet, 9'un katı olur. O zaman bu üçgen yerine de 6 yazılır diyebiliyorum. Peki üçgen yerine 7 yazabilir miyim? O zaman toplam ne olacak? 19. 9'un katı değil. 8 yazarsam 20 olacak. O zaman o da 9'un katı değil. 9 yazarsam ne olacak? 21. O da 9'un katı değil. İşte o yüzden diğer rakamları yazamıyorum. Zaten 9'dan sonra olan sayılar iki basamaklı olduğu için yazılmıyor değil mi? Çünkü her bir basamağa bir tanecik rakam yazılır. Üçgen yerine de sadece ne yazabilirmişiz? 6 yazabilirmişiz. Yani bizim sayımız 56.160 olarak bulunmuş oldu. Üçgen ve karenin toplamı peki ne oldu? Üçgen 6, kare 0, 6 0 daha 6 eder diyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz.
Evet, burada 4 basamaklı bir sayımız var. Bu doğal sayı hem 4 hem 5 ile kalansız bölünebilmektedir. O zaman kutunun değeri kaç olmalıdır diye bize sormuşlar. Bu sefer kural ne? Hem 4'e hem 5'e bölünme kuralı. 5'e bölünüyor olması için <clears throat> ne olması gerekirdi? Son basamak ya 0 olacak ya da 5 olacak. Peki 4'e bölünüyor olması için ne gerekirdi? Ya çift 0 olacak son iki basamak ya da 4'ün katı olacak, değil mi? Ama son iki basamak. Biz şimdi buraya sayımızı yazmak için şöyle bir yazalım yani. Şimdi burada 5'i sağlıyor mu diye bakmak zorundayız. Çünkü 5'in kuralı sadece birler basamağı ile ilgili. Yani bizim bu sayımız eğer 7340 olursa 5'e bölünür. Aynı zamanda bizim sayımız 7345 olursa yine 5'e bölünür. Tamam, bu şekilde 5'e bölünebiliyor. Peki 4'e bölünüyor mu? Bir de bunu inceleyelim. 4'e bölünme kuralında son iki basamağı ne yapıyoruz arkadaşlar? Topluyoruz. Pardon. Son iki basamağa bakıyoruz. 4'ün katı mı diye. Evet, 44'ün katı mı? Evet, 44'ün katı değil mi? 4 kere 10 40 eder. O zaman bu sayım hem 5'e tam bölünebiliyor hem de 4'e tam bölünebiliyor diyebilirim. Peki 7345'e bakalım. Burada benim sayım son basamak 5 olduğu için 5'e tam bölünüyor. Peki 45 5'e tam bölünüyor mu? Çocuklar 45 5'e, pardon 45 5 diyorum. Çok pardon. 45 4'e tam bölünüyor mu? 45 4'e tam olarak bölünmüyor. Gelin bunu sizinle birlikte şurada kenarda inceleyelim. Ara sıra dilimiz sürçüyor, kusura bakmayın. 45'i 4'e bölüyoruz. 4'te 4 bir kere, 1 kere 4 4 ediyor, çıkardık. 5 aşağıya geldi. 5'in içinde 4, 1 kere 1 kere 4 4 ediyor, çıkardık 1. Bakın burada bir kalan var değil mi? Kalansız olmadı, yani 4'e tam olarak bölünmedi. O zaman biz burada kutu yerine 5 yazamayız ama 0 yazabiliriz. Sayımız 7340 olacak diyoruz. Yani kutu eşittir 0 olacak şeklinde söyleyebiliriz. Evet sevgili çocuklar, bugün dersimiz bu kadardı. Önümüzdeki günlerde yeni ders videolarımız gelecek. Bizi takip edip videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınız arasında lütfen bunu WhatsApp gruplarında bizi paylaşın. İlerleyen zamanlarda online dersler için bir bağlantı bırakacağız. Bizimle online canlı ders, birebir yüz yüze özel ders almak istiyorsanız oradan iletişime geçebilirsiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.